Ya.
Bak bak bak, bir daha bir daha bir daha. Bak iddiayı. <laughs> Bayağı korktun.
Bu korkmak değil ki, irkildim.
Korktun.
Korkma. Abi çok değişti.
Bugün hashtag'i ne?
İki aşık kar.
Sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var. Güçlü kalamıyorum. Sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var. Güçlü kalamıyorum. Sarp tamam. Şimdi bazı şikayetler var. Bazı noktalarda ilgisiz tavırların gözden kaçmıyor. Buna bir cevabın var mı?
İlgileniyorum.
İlgileniyorum. Ne bileyim Sarp, buralarda bir yerdesin ya. Bak bakayım ceplerine bak. Bak ceplerine iyice. Ya şu çantayı açsana şu çantayı. Çantayı aç. Aç aç. Nerede? Hande ile Kerem nerede?
Hanker nerede diyeceksin. Buyurun. Beni çağırıyor.
Aşkını bir sır gibi senelerdir saklarım. Geceleri rüyamda ismini sayıklarım.
Döndüremedim.
Şey gibi parlıyorsun. Bir melek gibi.
Teşekkürler.
Live miyiz?
Evet ve çok ani yine.
Live'ız. Ceketimin üzerine oturuyorsun. Kımıldayamıyorum.
Pardon.
Teşekkürler.
Hani o kadar ağır mıyım yani bunu kaldıramayacağın kadar?
Okey.
Benden yardım istedim.
Yo, sadece şey yapmak istemedim yani yanlışlıkla. Anladın mı? Huylanırsın, bir şey olur falan.
Kaçalım kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Kaçalım kaçalım. Nereye gidelim?
Çok rahatlatıcı değil mi?
Oldu mu?
Çekeyim mi artık?
Gel teyze. Neredeymiş onlar? Nerede Azıl nerede? Gel Azıl'a gidelim.
Ne oldu? Sette iyi bakmıyorlar mı kanka? Ben de bir İtalyan makarnası yapıyordum da. Gel birlikte olsun. Seni yerim, kıyamam oralarda ya.
Başak!
Korktuk değil mi halacığım?
Papi! Papi chulo! Papi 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 enami enami.
Halasının kuzusu. Hala. Senin setinin ikinci günü mü? Çok mu yoruldun dün? Hala mı uyuyorsun? Set zor. Evet. Hadi uyu yolda. Uyu.
Ya inanamıyorum, ne kadar yakışıklı yaptı seni biliyor musun? Yana dön birazcık. Yana, yan bak. Of! Kalbim.
Tam seni çekecektim biliyor musun?
Evet. Gözüm böyle inceymiş gibi duruyor yani. Bakayım, evet. <laughs> Ben ama küçük tespitlerimle.
Oğlum hadi bakalım bugün günlerden kimiz? Eda Yıldız. Evet. Çünkü bugün Hande Bey'in doğum günü. İyi ki doğdun Hande Bey.
Tamam hadi yürü git ya. Yürü git. Bu ne ya?
Koydun mu?
Koydum koydum.
Kaç like oldu?
Ya çok tatlıysa o yazarım geçer yani. Tamam.
Sevimsiz.
Sarp gibi olamaz. Olur olmaz mı? Oo çavuş. Çavuş. Şş, ne yapıyorsun? Çavuşumu tokatladın. Ne izliyorsun? Sarp, bize rahatlatıcı sesler çıkartır mısın?
Hemen yapıyorum.
Elçin, sen de bizi seslerle rahatlatmaya ne dersin?
Hemen.
Çok rahatladık. Teşekkürler.